Süleyman Bey'le konuştuğumda bir kadından bahsetti. Babanın bir macerası olmuş galiba. Belki de o kadın hamile kaldı, sonra da doğurdu.
Kadın çocuğu doğurdu. Babam da öz evladını inkar etti, öyle mi?
Herkes hata yapabilir Ali.
Evet sevgilim, herkes hata yapabilir. Ama bir insanın öz evladını sokağa atmasına hata denmez. Bu iğrenç bir suç. Benim babam asla böyle bir şey yapacak bir adam değildi. O yüzden sen bunları hiç düşünme, olur mu? Ben çözeceğim.
Ya tamam, özür dilerim, öyle demek istemiyorum. Ama sen gene de bir düşün bu ihtimali.
Tamam bir tanem, düşüneceğim. Ya biz şimdi niye yemekle uğraşıyoruz ki? Dışarıdan söylesek ya.
Hayır, çünkü her karı kocanın yapması gereken şeyleri bizim de yapmaya ihtiyacımız var. Beraber yemek yapmak, televizyonun karşısında ayaklarımızı uzatmak.
Öyle mi diyorsun? Güzel. Normal karı kocaların yaptığı başka şeyler de var ama.
Hmm.
Hı-hı. Hani yemek yapmaktan, televizyon izlemekten daha eğlenceli.
Ya.
Ya. Hem böylece anne baba da olabiliyorsun mesela. Sevgilim, yani yaşadıklarımız yüzünden öyle söyledin değil mi? Çocuk yapacağız biz.
Hadi şunları bir bitirelim. Bir de şu olaylar bir geçsin. Bence bizim Süleyman Bey'le de bir konuşmamız lazım tekrar.
Eylül.
Bugün konuşmasak olur mu?
Peki, tamam. Bugün konuşmayalım. E ben bugün karımın elinden hangi yanık tencere yemeğini yiyorum?
Gerçekten bu sefer yapmayacağım, söz.
Hadi bakalım.
Ee, patlıcanlar nerede?
Orada.
Madem Nihat sevmiş Karabucağı, kalsın işte orada.
Memnunsun yani yanında olmamdan.
Eh.
Eh, hı? Bu kadarcık mı?
Çok memnunum. Gittiğin günden beri geri dönmeni bekliyorum. Oldu mu?
Güzel. Oldu.
Ay, seninki senden önce gelmiş işte.
Sen kıskanıyor musun Zeynep'i?
Niye kıskanacağım seni ya?
Diyorsun.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Size de günaydın Eylül Hanım. Kusura bakmayın, ben kocanızı çalacağım yine bugün.
Eylül hocam, karaciğerinde donör olan hastada komplikasyon gelişti.
Emre mi? Hı hı. Ali sen de benimle gelir misin? Kusura bakma, kocamı alıyorum.
Oğlum. Oğlum ben bir şey demedim ki.
Lütfen.
Bak söz veriyorum. Söz veriyorum deneyelim boşayacağım. Olmazsa söz boşanacağım.
Anne kandırdın beni anne. Biliyordum o adamdan ayrılmayacağını biliyordum. Bırak beni.
Emre, Emre. Tansiyon yüz yetmişe seksen.
Hastaya diyazem verdiniz mi?
Bırak beni.
Hemen beş miligram ayarlayın.
Emre, Emre dur, sakin ol. Sakin ol, sakin ol.
Söz verdi. İkimize de dokunmayacak.
Dedim ben size. Dedim biliyordum o adamdan ayrılmayacağını biliyordum senin.
Tamam, tamam.
Anne çık git buradan. Anne çık. Anne çık gözüm görmesin seni çık.
Emre bak, Emre, Emre. Çok zor bir ameliyattan çıktın, tamam mı? Sakinleşmen lazım lütfen, lütfen. Tamam mı?
Bırak beni.
Sakin. Ben halledeceğim.
Tamam, tamam, tamam. Halledecek, merak etme.
Bırak beni.
Kocanı oğluna tercih ettin öyle mi Feride Hanım? Niye kopamıyorsun o adamdan? Değer mi, değer mi çocuğuna çektirdiğin eziyete? Ha?
Ben ona eziyet ettim ki doktor hanım.
Çocuğuna sahip çıkacağına manyağın tekine yapışıyorsun. Hiç uğruna evladını yalnız bırakıyorsun. Onun sana ihtiyacı var. Senin aklın vicdanın nerede?
Eylül, hadi biz gidelim. Gel hayatım. Sevgilim. Sevgilim. Sen ne yaptın hasta yakınına öyle?
Bilmiyormuş gibi konuşma hani çocuk onun için ciğerini verdi. Kadın tutturmuş kocam da kocam diye.
Tamam, tamam. Ama bu onların hayatı, onların kararı. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok artık.
Ben ikna ettim ameliyata, ben.
Aferin sevgilim, iyi yapmışsın, doğru yapmışsın. Ama bu dakikadan sonra bir şey yapamayız, hayatlarına karışamayız.
Ne yapayım? Bırakayım da ölsün mü kadın?
Sen İpek'in söylediğine mi takıldın? Kendi annene mi benzettin kadını?
Benim annem bu kadın gibi bencil bir kadın değildi. Yaşadığı üzüntüler bitirdi onu. Siz meseleyi çok yanlış anlamışsınız.
Tamam sevgilim, tamam. Özür dilerim. Kusuruma bakma, sen öyle diyorsan öyledir.
Öyle. Beni korumak için her şeyi yaptı annem. Ama gücü yetmedi işte. Nesrin'le babam bir olup bitirdiler kadını.
Vedat, sen bu mektubu aldığında ben ölmüş olacağım. Ama sen beni çok daha önce öldürdün. Benden vazgeçip o kadına gittiğin gün öldürdün. Sen benim dünyamdın Vedat. Ben seni çocuğumdan bile çok sevdim. Sen beni sev diye ondan bile vazgeçerim. Vazgeçiyorum, gör işte. Sana olan aşkımın büyüklüğünü gör diye çocuğumu bırakıp gidiyorum. Eylül'ü her gördüğünde beni nasıl öldürdüğünü hatırla. Sana cezam budur.
Sana sorsam uzağım kendimden, başımı alıp giderim her savaşta. Beni uzak tut yaralı kalbinden, kanatır kırarım.
Hayatım. Eylül. Hayatım bu kaçıncı mesajım ya? Neredesin kaç saattir? Bak yine açmazsan polise haber vereceğim ha. Eylül. Eylül.
Arıyorum ama artık kayıp. Bu okyanustayım. Benim batan kayık.
Eylül sen ne yaptın?
Günler süren saniyeler, kalbimin ritimleri bozuk, kötü haberlerin ben miyim nedeni? Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para. Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak filmim çekildi benim. Kulak versen onların sesine, karamsarlık zannettiğin lanet farkındalık neyse. Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile. Dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Aç lütfen şu telefonu. Eylül sen ne yaptın?
Günler süren saniyeler, kalbimin ritimleri bozuk, kötü haberlerin ben miyim nedeni? Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim. Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para. Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara. İllegal çarelerle gel yanıma. Dünyadan hızlı döndüm, gezegenler kusar seni. Elimde hiç olmayan nedenler var, çekil geri. Bak film çekilir gibi, bak filmim çekildi benim. Kulak versen onların sesine, karamsarlık zannettiğin lanet farkındalık neyse. Döndü ışıklarım kırmızıdan yeşile. Dinle sakın düşme dostum ışıkların peşine.
Aç lütfen şu telefonu. Hiç ışık yok.
Farkındayım. Beni bugün ayık. Beni bugün ayık.
Hayatım bu kaçıncı mesajım ya? Neredesin kaç saattir? Bak yine açmazsan polise haber vereceğim ha.
Alo.
Eylül, iyi misin sevgilim? Neredesin?
İyiyim. Kusura bakma meraklandırdım seni. İyiyim ama bir şeyim yok.
Oh çok şükür. Hayatım neredesin? Niye haber vermeden gidiyorsun?
Çözmem gereken bazı şeyler var. Ne kadar sürer bilmiyorum. Selim abiye söylersin sen.
Neyi söylerim ya?
Bir süre hastaneye gelemeyeceğim. Sen de beni merak etme.
Ne demek hastanede olamayacağım Eylül? Ne demek merak etme? Neredesin sevgilim sen? Hı? B- bana bak. O manyak herif seni kaçırdı mı yoksa bir yerlere mi götürdü? Zorla seni tutuyor mu?
Hayır. Kendim isteyerek geldim ben.
Yahu nereye kendin geldin? Eylül bak, o manyak yanındaysa şifreli konuş benimle. Anlarım ben. Hayatım.
Ali saçmalama, kimsenin bir şey yaptırdığı yok. Kişisel bir durum.
Kişisel bir durum mu? Ne kişisel durumu? Eşyalarını da alıp gitmişsin haber vermeden. Ne oluyor Eylül?
İşte kalacağım bir süre dedim ya. Sen sakın kimseyi ayağa falan kaldırma. Ben iyiyim, merak etme. Biraz kafamı toparlayayım, arayacağım ben seni, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Eylül bak. Eylül.